Olay 5 Aralık Salı günü yaşandı. Selçuklu ilçesi Yeni İstanbul Caddesi'nde polis ekiplerinin dur ihtarına uymayan otomobil sürücüsü kaçmaya başladı. Takibe başlayan polis destek ekip talep etti. Çok sayıda polis aracı şüpheli otomobilin peşine takıldı. Lastikleri patlatılan otomobil durmak zorunda kaldı. Kovalamaca sonucu sürücü de yaralandı. Şüphelinin uzun süre kaçtığı aracın bulunduğu sokağa bomba imha ve inceleme şube müdürlüğüne bağlı ekipler sevk edildi. Şüpheli aracın kontrolü tedbir amaçlı özel eğitimli bomba arama köpeği tarafından yapıldı, jammer çalıştırıldı. Olayla ilgili başlatılan geniş çaplı araştırma sonuçlandı. Yabancı uyruklu sürücünün ülkeye kaçak yollarla giriş yaptığı ve terör bağlantısı olduğu tespit edildi. Açılan ateş sonrasında yaralanan şüpheli tedavisinin ardından çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.